Halil Recber Piyasa'dan herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Evet, dolar endeksindeki zayıf seyir devam ediyor. Negatif bant kovalama dediğimiz süreçte bir yerde etkisini gösteriyor. Bandın daralması biraz daha yataya girmek istediğini gösteriyor ama düşüş devam ediyor. Altta düşüşler oluşurken ihtimal dahilinde olan negatif uyumsuzluk devam oluştuğu süre oluşana kadar bu düşüşün devamını göreceğiz. Evet, buradan yola çıkarak Euro dolar paritesine dönüyoruz. Çok pozitif olduğunu görüyoruz. Pozitif bant kovalama başlayacaktır büyük olasılıkla. Bollinger üst bant. Aslında şöyle belki biraz daha koyu alarak hepsini diğer bantlarla birlikte de bakabiliriz. Bollinger iç bant, dış bant gayet güzel, güçlü. Yarından sonra biraz daha güçlenen, hızlanan bir Euro dolar paritesi göreceğiz gibi gözüküyor. Sterlin dolarda da çok farklı olmadığını söyleyebilirim. Biraz daha güçlü yatay sıkışarak devam edecektir ama sonunda yukarı atmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Japon yeni de tepkiyi tamamlayıp tekrar 5'in üstünde kalıyor ama yarın belki bir satış baskısı gelebilir. Yani negatife dönmek isteyecektir. Evet, durum şimdilik paritelerde bu. Dolar TL'ye dönüp baktığımızda güçlü yatay bandı kovalıyor. Hatta belki biraz hızlanacak gibi, yıl sonuna öyle bir etki var gibi. Euro daha güçlü bir şekilde hareket ediyor. Görüyorsunuz. Üst bandı zorluyor ve daha da zorlamak isteyecektir. Ters bir durum yok. Peki altın güçlü yatay. Ters bir durum yok. Güçlü, hatta yarından sonra altında da biraz yatay hareket var ama daha da güçlenen hareketler görebiliriz. Asıl gümüşte bakın üst bandı zorlamaya başladı arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiş olduğum pozitif band kovalama. Şimdi kesişme gerçekleştikten sonra çok hızlı bir şekilde ben daha önce görmüş olduğum 25'ler, 26'lar bu seviyelerin üstünü çok rahat göreceğini, hatta kısa sürede de çok güçlü bir hareketin geleceğini tahmin ediyorum. Evet, durum şimdilik gümüşte bu. Peki gram altın, gram gümüş, bunlarda da olumlu etki devam edecektir. Altın 1'e dönüp baktığımda burada hareket gayet olumlu. Sıkışmanın sonuna geldiğini söyleyebilirim. Daha güçlü hareketlerin devamı gelecektir. Peki gümüş fonu, bakın gümüş fonu da yarından itibaren hızlanabilir. Çünkü bant iyice sıkıştı. Altın fonu, gümüş fonu, bunların hepsinde TRF'ye de bakalım. Hepsinde olumlu bir tablo gelecektir. Beklentim olumlu olmaya devam ediyor. Peki Brent petrole dönüp baktığımızda petrol dediğim gibi bakın 5 günlüğün üstünde kapanışlar oldu. 5.20 kesti. Biraz daha üst banda doğru, yani 83'lere doğru kademeli hareket göreceğimizi söyleyebilirim. Sonrasında da yatay bir harekete tanık olabiliriz. Bakıra dönüp bakıyorum. Bakır gayet güçlü. Ters bir durum yok. Pozitif bant kovalamaya dönmeye başladı. Neydi pozitif bant kovalama? Bollinger dış bantla iç bandın hareketi ve kontrollü zaman içinde daha da güçlenen hareketler göreceğimizi söyleyebilirim. Evet, durum şimdilik bu. Emtialarda ve paritelerde dedikten sonra hemen buradan Bitcoin'e dönüyoruz ve Bitcoin Resmi çizdiğimiz gibi hareket başladı arkadaşlar. Bakın 44 bin. Ne demiştik? Hemen söyleyelim. 5 günlük 20 günlüğe yaklaşacaktır. 3 gün önce bu hareketin 5 günlüğü 20 günlüğü 5 günlüğün 20 günlüğü aşağı kırmadan çok hızlı bir şekilde yukarı yapacağını. Pozitif R2K değil ama bakın pozitif R2K değil ama yani 5'in altında 1, 5'in altında 2 kesişme olmadığı için güçlenerek devam edecek bir yükselişten bahsetmiştik. Şu an o gerçekleşiyor. Daha da hızlı bir hareket bizi bekliyor diyebiliriz. Yani burada hedef 45'lerin üstü. Şu an bakın HDTR 6100, 9500. Arada 3500 puan olduğunu düşünecek olursak 44.000 üzerine 3500 koyduğumuzda 47-48'e doğru gidiyor diyebiliriz. Bu doğrultuda. Ethereum'a dönüp baktığımızda Ethereum'da da hareket güçlü. Ters bir durum yok. Pardon. Ethereum'u şöyle alayım. Binance al, evet. Ethereum'da gördüğünüz gibi güçlü. Kesişme gerçekleşmeden pozitif yukarı hareket üst banda doğru hızlanacaktır. Ripple daha geriden gelen bir hareketten bahsediyorduk. Ama bugün biraz hızlanmaya başladı ve Ripple'da orta bandı kırdıktan sonra yıl sonuna doğru daha da güçlü hareketler gelecektir. Peki taramalarda durum ne gösteriyor? Hemen şöyle yapalım. Ne diyorduk? Tüm kriptoları alalım. Yani 790 tane kripto var. Bunların hepsini alıyoruz. Şöyle bir çalıştıralım. Liste normal şartlarda biraz bugün fazla. Gördüğünüz gibi bunu çekip bakabilirsiniz. Mesela VTHOUSD. Hemen bakalım. Veya VT bakalım. Bakın nasıl harika. Buldu. Yani bu sistem ne diyoruz? Bakın şuradan itibaren bile yükselişleri bulur. Şuradan itibaren de yükselişleri bulur. Dolayısıyla bizim için önemli. Liste bu arkadaşlar. Dönüp buradan bakabilirsiniz. Evet. Borsada kriptolarda durum bu. DAX endeksine dönüyorum. Oldukça güçlü. Güçlü yatay, kontrollü, pozitif band kovalama aynen beklediğim gibi. Bahsetmiş olduğunuz gibi 5 günlüğün üstünde olumlu seyrini devam ettiriyor. Belki biraz daha yataya dönebilir. Güçlü yatay. Ama yıl sonunda yeni rekorlar beklediğimizi hatırlıyorsunuz. Daha önce 14.000'den itibaren, 14.500'den 15.000'den itibaren gayet güzel gelişti ve S&P gayet güçlü. Bakın bant iyicene sıkışmıştı. Pozitif bant kontrollü yükseliş devam edecektir. Dow Jones da aynı şekilde kontrollü yükseliş devam edecektir. Daha sakin ama yeni rekorlar gelmeye devam edecek. Orada da önümüzdeki günlerde bakın yurt dışı borsalar çok olumlu rekor kırarken biz hala aşağıya geliyoruz ve yarın önemli bir gün arkadaşlar. Neden önemli gün?
Ortalama altında iki tane kapanış yaptık. 5 hafif yukarı ama Bollinger Band aşağıya. Yani yarın çok enteresan bir gün olabilir. Şöyle çok sert bir şekilde aşağıya negatif band kovalamaya dönebilir. Böyle bir durumda işte karşısında durmamak lazım. Gerçekten ciddi bir satışı. Şurada beklediğimiz o günlerdeki satış gibi bir satış ve uzun soluklu bir düşüş ihtimali. Hatta yeni bir dip ihtimali 7297. Bakın 7297. Buranın kırılması ihtimali ortaya çıkacak. Böyle bir durumda haftalıklar, aylıklarda da ciddi bir geri çekilme başlamış olacak. Aksi bir durum olması ihtimali nasıl olur? Bakın burada da kırılmaya başladı arkadaşlar. Böyle bir durum olması için 7850'nin üzerine atması lazım. Veya 4 saatliklerde 7750, 7000, hadi diyelim 7800, 800'ün üstüne atması lazım ki şimdilik dinlenme olsun. Ama yarından itibaren negatif bant kovalama biraz daha hızlanabilir. Çok önemli günlere girdiğimizi söyleyebiliriz. X30 yakın vadede de durum çok farklı değil. Yakın vade daha net bir şekilde negatif bant kovalamaya dönmüş durumda. Tahmin ediyorum ki burada da hareket XU 0.30'da aralık vadede olduğu gibi bakın negatif bant kovalamaya dönmüş durumda. Bandı biraz daha açacak olursa fiyat hızlı bir şekilde bandın içine, hatta bandın dışına çıkmaya çalışacak ve daha da aşağıya gelecektir. O zaman şöyle bakalım. Bakalım. 365. Burada ne var? 900. 965 desek 600 puan. Hadi 550 diyelim. 8440. Demek ki 8000'in altını göreceğimiz bir hareket olacak gibi gözüküyor. Geçenlerde burayı test etmiştik. Tekrar aynı seviyeye doğru bir geri çekilmeden bahsediyor olacağız. O zaman dönelim Explorer. Bakın değerli arkadaşlar, güçlü piyasada, tamam, güçlü piyasada güçlü kağıtlar olabilir. Daha doğrusu olabilir değil. Var. Bunların hepsini zaten sizlerle paylaşıyorum. Zayıf piyasada kağıtlardan uzak durun diyoruz. Neden? Çünkü sonuçta piyasa düşerken kağıt bulmanın anlamı yok. Ama şimdiki bu durumda bakın taradı. Mesela güçlü gözükenler ebebek bakayım. Şu an için iyi gözüküyor. Belki bir deneme var gibi gözüküyor. Bunun ötesinde şöyle kayda değer AGESA'ya bir bakıyorum. Yeni yeni dönüşler var ama genelde Garfa'ya bakıyorum. Pek bir şey yok. Burada Türk Telekom. Telekom biraz daha iyiydi ama şimdi bakın. Ha, burada kesişme geliyor şimdi arkadaşlar. Hani biraz önce Bitcoin'de dedi ya kesişme sonra çok güçlü. Tahmin ediyorum ki şu satış bu hareketi düşününce üzerinde atmış. Biraz da evet, şu anki durum bakın biraz gecikmeli geldi ama tahmin ediyorum ki biraz daha zorlamak isteyecek ama piyasaya satış gelecek olursa Biraz daha yataya dönebilir ama güçlü kağıtlardan bir tanesi. Anadolu Efes hala güçlü kağıtlardandı ve rally'nin başladığını artık burada söyleyebiliriz. Nereye kadar demiştik? 145'e kadar dünkü yorumda bahsetmiştim. 145'e kadar yorum gidebilir. Burada da 550'ler yanılmıyorsam hedefti. Ama burada şu an için belki biraz daha yatay, sonra aşağı hareket söz konusu olabilir. Ama buraya da dikkat diyelim. Aselsan'da dönüş maalesef 5 günlük 20 günlük kırmadı. Kırmadığı için de büyük olasılıkla. Şimdi tabii orta vade için veya kar realizasyonu sonrası ilk tepkilerde olabilir, iyi olacak kağıtlardan olacaktır ama sonuçta Aselsan'da da şu an için düzeltmeye girdiğini söyleyebilirim. Bazı hisselere özellikle bakıyorum ki bazı hisseler bakın 5.20'ye yaklaşıyor. Tüpraş'ta tabii satış ihtimali olacaktır. Çünkü negatif HR2K var. Ben normal şartlarda bu çizginin üzerine atmasını beklemiyorum. Yani negatif HR2K olduktan sonraki süreçte yaklaştığı satış tekrar gelecektir diye düşünüyorum. Bunun ötesinde Türk Hava Yolları'nda bu süreçten bahsettik. Bakın negatif R2K yukarıdan aşağıya gelirken 5.20'yi aşağıya kesti. 1, 2 negatif R2K yani 3 oldu ve bu düşüşler önümüzdeki günlerde de daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Hemen buradan taramayı yaptık, hisselere baktık. İsterseniz şöyle bir 50 hisseye bakalım. Sonra endeks zaten zayıf. Hatta 100 hisseye şöyle dönüp bakalım. Daha güçlü olabilecek kağıtlar yok. Çünkü negatif bant kovalamalar bakın. Bant açmaya başladığında hani biraz önce gösterdik ya. Alt bandı da bakalım. Üst bandı da alalım. Üst bandı da aldığımızda daha açık bir şekilde bakın negatif bant kovalama başladı. Maalesef oldukça kötü durumda ise. Birçoğu fiyat alt bantla birlikte hareket ediyor. Bakın TOASO'da negatif bant kovalama zaten önceden vardı. Negatif HR2K etkisinden bahsetmiştik. Daha yukarılarda olan süreçten. Yani neredeyse şöyle dönüp bakıyorum da 300'lerden nereye neredeyse 220'lere gelen bir hareket görüyoruz. 215'lerde. Bunun etkisi biraz daha devam edecek. HDTR'ye bakarsınız. Son HDTR'yi alırsınız. Daha önce en büyük düşüşü alırsınız. Yataya koyup hedefi bulabilirsiniz buradan. Evet. Ciddi negatif durumlar söz konusu. Bakıyorum. Ha, burada kesişme. Türk Telekom dediğim gibi belki biraz daha yatay olacak ama yarın eğer 5'in üstüne atamayacak olursa altında kapatmış. Burada da bir satış ihtimali olabilir. Telekom'da da dikkat. Birçoğunda negatif bant kovalama var. Bakın negatif bant kovalama. Tepkiler verse de devam gelmeyecektir. 5'in altından 20'ye dokunup sonra tekrar aşağı gelme olasılığından bahsediyoruz. Oldukça Ülker negatif, vakıf negatif. Yani birçoğu bakın negatif bant kovalamalar hala devam ediyor. Mesela Yapı Kredi şu an için güçlü. Yarın kapat yukarı yapması olsa da burada oyalanıp daha sonra satış gelecektir. Bankacılığa şöyle dönüp bakıyorum.
Bankacılıkta şu an için bir daha bir zorlama olacak ama 1-2 zirveler 9500'e yaklaştıkça tekrar bir kar realizasyonu dönebilir. Endekse göre şu an için daha olağanüstü, daha normal şartlarda iyi diyelim bankacılık ama orada da bir kar realizasyonu ihtimali artıyor diyelim. Zoren endekse göre ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Negatif bant kovalama başladı mı ciddi satış gelir. Bakın burada da negatif HR2K etkisini görüyoruz. Yani 1, 2, 3 altta baskın satış ve negatif HR2K çok kağıtta oldu. Anlamı neydi? Negatif HR2K olduğunda en az 8 hafta, 16-32 haftaya kadar bile düşüş görebilecek hisselerden bahsedebiliriz. Anadolu Efes çok güzel. Tepeye yaklaşıyoruz dedik. Biraz daha az kaldı. Ne demiştik? Bakın HDTR şu an kaç? 18. Tepe kaç? 36. 18, 18, 36. 18 puan daha diyecek olursak 130 desek 145'lere doğru arkadaşlar hareketin devamı gelecektir gibi gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var. Bakın çoğu zayıf. Akbank şu an için güçlü. Akbank bir kere daha bir deneme yapacak gibi gözüküyor. Ama sonrasında tekrar dönüş görebilir. Birçok kağıt negatif arkadaşlar bakın. Negatif bant kovalamada. Aselsan'da dediğim gibi kırılma var. Negatif bant kovalama. Birçoğu Astor'da hala düşüş devam ediyor. Alış için biraz daha izlemede olacağız Astor içinde. Birçoğu Orasan yatırım. Negatif bant kovalamalar çok etkili olmaya devam ediyor. Coca-Cola şu an için tepe negatif, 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 negatif çok fazlasıyla görüyorsunuz. Enka. Enka da şu an için sanki hedefe yaklaştı gibi. Çok az daha adım var ama sonuçta Enka bir tepe, bir kar realizasyonu yarın olabilir. Bu neymiş? Ereğli. Ereğli halihazırda güçlü. Ereğli dediğim gibi bundan sonra geri çekimler olursa Ereğli'de alış fırsatı olacak gibi gözüküyor. Ama birçok kağıtta bakın Fortoto'da negatif bant kovalama başlamış durumda. Burada da negatif R2K'dan bahsetmiştik bir ara. Garanti halihazırda bankacılık biraz daha görece güçlü olmaya devam ediyor ama yarından sonra orada da bir çözülme görebiliriz. Gübre senaryo ne çizdiysek oldu arkadaşlar. Negatif R2K ne demiştik? Bir boğa tuzağı olup sonra ciddi satış gelecektir. 1, 2 negatif R2K taban taban maalesef yani senaryoyu biz çizdik aslında da maalesef derken senaryomuz çalıştı ve çok kişiyle uyardık. Çok da bahsettik. Ektaş negatif, negatif, negatif. Bu neymiş? İşçiye görece iyi. Bankacılık tarafı olduğu için İşgeyo. Ha, İşgeyo sanki tepeyi bulmuş gibi gözüküyor. Negatif, negatif. Karsan olduğu için Kayseri negatif, negatif, negatif. Pardon. Koç Holding yarından sonra dönüş olabilir. Olduğu için negatif, negatif. Bakın negatif çok fazlasıyla zayıf kağıtlar. Mavi bile sanki dönüyor gibi gözüküyor. Negatif, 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 negatif.
Olumlu. Ha, Sabancı tekrar bir deneme yapsa da sonrasında tekrar tahmin ediyorum band içine girebilir. Yani 65'in altında kaldı, 65-20'nin altında kaldığı sürece düşler devam edecektir. Bakın Sasa tekrar negatif band kovalamaya döndü. Şuradaki hareket sonrası evet gerçekten sert geri çekilmeler ve daha önceki diplerini tekrar sanki test edecek gibi gözüküyor. Oldukça Şekerbank oldukça negatif negatif. Bakın hep birçoğunda negatif band kovalama var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kimisi yeni açıyor. Bakın negatif R2K Türk Hava Yolları. Kimisi bakın uzunca bir süredir var. Mesela bunlardan bir tanesi neydi? Şu hisse olması lazım. Bakın görüyor musunuz? Smart. Hala insanlara hisse aldırmak için bayağı bir çaba sarf eden kitle var. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle, saygılar.